Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili terazicim. Geçmiş, şimdi ve gelecekte neler bekliyor seni? Hepsi bu fincanın altında. Sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Abone olmayanlar için abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Videoların devamı için sevgili arkadaşlar 3 saniyeciğinizi rica ediyorum. Emeğimin karşılığını vermek isteyenler için diyeyim. Bildirim zili butonumuz var ya aşağıda, böyle like daha doğrusu. Like'larınızı yani beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden ellerinize kollarınıza sağlık. En güncel videolardan da haberdar olmak istiyorsanız bildirim zili butonuna tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Sizlere misafir olurum fallarıma. Evet sevgili arkadaşlar, bir de yorum kısmına nasıl ulaşabiliriz sana özel bakım için gibi yorumlar geliyor. Videoların alt kısmında açıklama var. Orada WhatsApp numaram var. Oradan yazarak ulaşabilirsiniz. Evet sevgili terazi burcum, neyse halin çıksın falin diyelim mi? Hadi diyelim bakalım. O bırakmıyor, tabağı tutacak. Şöyle evirelim, çevirelim, neler var neler yok. Hepsini teker teker yorumlayalım. Önce geçmişle ile ilgili. Böyle sevgili terazicim, seni dönüştüren bir zafer yaşamışsın sen. Yani bayağı bir hayatında bir dönüşüm gibi bir şey olmuş. Bir zafer yaşamışsın. Yani bu kişisel bir aydınlanmadan zor bir işin üstesinden gelmeye kadar her şey olabilir. Çok güzel. Ne güzel bir haber. Geçmişte bunu yaşamışsın ve hala devam ediyor bu. Yani geçmişte bunu deneyimlediğin her şey, her ne ise kendine olan güvenini yerine getirmiş. Yani karakterinizin oluşmasında büyük bir etkisi olmuş gibi. Yani böyle bir takım korkularını da üzerinden atmışsın. Hani bir güven gelmiş. Çok güzel olmuş. Yani böyle mutlu olmuşsun. Allah mutluluğunu da tabii ki daim etsin. Hep böyle gider inşallah. Çevrenizde insanlar olsa da böyle tek başınıza olduğunuzun farkındasın. Yani geçmişte de aslında sana çok böyle kendin başarmışsın yani bu bir takım işlerini. Yani çevrende insanlar var da yani yine de bazen hani bazı insanlar nemalanır ya başkalarının ne derler başarısıyla ilgili, işte benim sayemde. Değil. Sen kendi başına esasen bu yolları açmışsın. Çok da güzel yapmışsın. Yolların hep Böyle gider inşallah. Yani böyle mutluluk, iyimserlik, güzelliklerden keyif almışsın geçmişte ve devam ediyor. Geçmişinle barıştığın ve geriye baktığınızda kötü günlerden ziyade iyi günlerini hatırladığın söylenebilir. Öyle de olun zaten. Kötü şeyler geçmiş geçmişte kalmıştır arkadaşlar. Onun için maziyi, kötü mazinin üzerine şöyle sadece tecrübe olarak kalsın sizde. Şimdiki zamanda ise büyük bir uyanış var sende. Yani geçmişten de gelmiş bu. Çok büyük bir uyanışın göstergesi var yani. İki türlü yorumlayacağım şimdi. Birincisi kötü bir rüyadan uyanmak gibi. Yani bazı sorunların aslında o kadar büyük olmadığını, sadece senin olayları aşırı abarttığının farkına varabilirsin bugünlerde. Yani farkına varacaksın. Bugünlerde eli kulağındadır. Yani abarttığının farkına varacaksın olayları. Onun için de birazcık daha sakin olmanı tavsiye ediyorum sevgili arkadaşım, sevgili terazi burcum. İkincisi ise acı gerçeklere uyanış gibidir. Yani örneğin şöyle söyleyeyim. Bu dönem hani uzun zamandır söylenen bazı yalanlar açığa çıkabilir sana karşı. Yani kandırıldığınızı öğrenebilirsiniz. Ya da hani düşüncelerinizin, eylemlerinizle bazı insanlara zarar verdiğinizin farkına varabilirsiniz. Artık iki yorumdan hangisi ise sana uyan. Yani iki yolu var bunun. Bunlardan bir tanesi. Yani onun içinde kendini bugünlerde de böyle birine karşı partnerin olabilir, ailen olabilir. Onunla ilgili birine bir şey veriyorsun. Bir yere bir şey yatırıyorsun ya da. Hani maddi bir şey ama bu seni birazcık kızdırmış. Aslında kızılacak bir durum yok ama hani senden saklanan, ha bak yalanlar çıkacak dedim ya, onunla alakalı olabilir. Senden saklamış olabilir. Bu seni tabii ki haliyle haklı olarak da kızdırmış olabilir. Bir şeyler ödüyor bir yerlere. Yani ya da sen farkına varıyorsun. Bayansan farkına varıyorsun. Erkeksen bir bayanın bir şeyini ödüyorsun.
Gelecekle ile ilgili de sevgili arkadaşım yani çok olumlu manalar taşıyor yani gelecekte senin ve zorlu bir süreç sonunda hedeflediğin şeye ulaşacaksın. Yani onun yolun çok açık. Neyi hedefliyorsan elde edeceğin başarının yani sana popülerlik kazandırma ihtimali var. Ya da en azından kazandığınız zafere tanık olacak insanlar. Yani tanık olacaklar. Bu da senin hoşuna gidecek tabii ki. Kimin hoşuna gitmez? Öyle değil mi? Yani bir proje üzerinde uğraşıyorsanız ya da bir şeyle alakalı bu bakın hanımlar için tekrar ediyorum. Bazen böyle çıkıyor ama hani hanımlar için derken ev hanımları için en zorlu, en ağır yük ev işidir. Gerçekten evi çekip çevirmek, düzenlemek, çocuk bakmak, şunu yapmak o kadar zordur ki her meslekten bir dal. Yani aşçı olmak zorundasın, temizlikçi olmak zorundasın, çocuk bakıcısı olmak zorundasın falan. En ağır işlerden birisi. Yani eğer ki bir plan projem varsa evle alakalı hiç vazgeçme. Yani eğer hani çalışan birisiyseniz, bir proje üzerinde uğraşıyorsanız bundan şimdi vazgeçmemeniz gerekiyor. Yani bir uyarıyor, vazgeçme. Çünkü sanki kafandan gitti gidecek. Anlatabildim mi? Onun için de hiç şey yapma. Parasal durumdan zaten yani ayrıca böyle liderlik fırsatları var çünkü. Büyük kutlamalar, yeni arkadaşlıklar da sizi bekliyor. Fırsatları kaçırmayın. Yani fırsatlar, şanslar sizin elinize geçecek. Böyle hani müjdeli bir haber de diyebilirim. Bebek bekleyenler için, bebeği olsun isteyenler için göbek bağına kadar görüyorum. Böyle bir müjde alabilirsiniz. Hadi bakalım, kısmetiyle de olacak yalnız bu. Yani öyle büyük kısmet var ki hani parasal daha çok. Böyle bir işler açılma durumları olabilir. Bir parasal sıçrama olabilir. Bunlarla birlikte gelecek. Hadi bakalım. İnşallah. Çok istiyorum bebek isteyenlerin bebeği olsun. Öyle abuk subuk yerlere bırakıyorlar, atıyorlar. Ondan sonra da seneler sonra aramaya kalkıyorlar. Neyse. Aynen öyle. Bak burada da şey var. Hani bazı sıkıntıların var ama hani ay öyle bir doğuyor ki, için öyle bir huzurla doluyor ki. Bak gördün mü?
Yani yüzün gülecek. O sıkıntılar gidiyor. Yani istediğin her ne ise gerçekleşiyor be güzelim. Terazicim. Valla bence çok güzel bir faldı bu. Hepsi teker teker gerçekleşecek. Yani yüreğin çok temiz. Onun için de işte böyle. Bu arada ışığımızı yakmayı unutmuşuz. Yakalım olsun, sonunda olsun, <laughs> olsun. Hiçbir şey için vazgeçme, erteleme, üşenme. Evet Terazi Burcu'm, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Ve aynı zamanda 3 saniyeciğini ayırırsan, yani beğeni tuşuna basarsan çok iyi olur. Videoların geleceği için, devamı için çok önemli. Sizden tek istediğim hani emeğime karşı beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da atabilirsiniz. Cevaplayamasam bile çok geliyor. Cevaplayamasam da muhakkak okuyorum. Eğer ki en yeni videolarımdan da haberdar olmak istiyorsan bildirim zili butonuna tümünü işaretleyebilirsin. Evet arkadaşlar, özel fal için ne yapmamız gereken diyenler için de videonun altında açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Oradan ulaşıp yazabilirsiniz bana. Son olarak ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Maskeli kalın. Birazcık sabret. Yani az kaldı arkadaşlar gerçekten. Ya düze çıkacağız ya batacağız. İnşallah duamız düze çıkmak. Aşılar olunduktan sonra da inşallah normal hayata geçiş sağlayacağız yavaş yavaş. Sabrınıza teşekkür ederim ama yine de şimdilik maskenizi takın, mesafenizi koruyun, sağlıklı kalın, hoşça kalın.